Dün çarşıya gidecektim. Gitmeden önce bir bakayım dedim. Acaba yağmur yağacak mı? Aslında yağmur yağmış ya da yağmamış ne ilgisi var ki? Yanımda şemsiye bulundursam o yeter. Ama bendeniz efendim her şeyi yokuşa süren birisiyim. Eskiden mevsime göre yanımda şemsiye bulundururdum. Sonra vazgeçtim. Şimdi hiç ama hiç şemsiye taşımıyorum. İki elim var. Sürekli şemsiye taşımakla neden bir elimi kullanılmaz hale getireyim? Bir de şemsiye taşımanın sakıncalarını düşünüyorum. Nedense şemsiyenin iskeletini öyle tasarlamışlar ki yağmur altında kalabalık bir yerde birilerinin gözünü çıkarmak işten bile değil. Korkuyorum. Aslında korkuyorum doğrusu. Yakın bir geçmişte bir tanıdık yalanlar uydurarak hakkımda dava açmıştı. Yıllarca devam etti. Bir sonuca varılamayınca dava düştü. Kuyruklu yalanlarla ve inancıma karşı olan yüksek makamlı kişilerin yardımıyla beni hapse attırmaya çalışıyorlardı. Bir kişinin gelişigüzel hevesine göre hapse girme olasılığı beni bayağı korkutmuştu. Şemsiye meselesine gelince herhalde birinin gözünü çıkarıp da yine mahkemelere düşme korkusu elime bir şemsiye almaktan alıkoyuyor beni. Anlıyorum, evet anlıyorum. Tek sebep bu olamaz. Altın yerde paslanmaz, taş yağmurdan ıslanmaz diye bir atasözümüz var ya. Şimdi yanlış anlamayınız. Ben taş gibi bir adam diyemem aslında. Tam tersi. Ne de altın gibi değerliyim diyebilirim ama bildiğim bir şey var. Beni yaratan Tanrı bana su geçirmez bir cilt verdi. Yağmurdan neden korkayım ki? Islanırsın, hasta olursun derler. Yağmur Allah'ın rahmeti değil mi? Bunu söylemek kolay. Gök delinsin de şöyle bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağsın da o zaman siz görürsünüz. O zaman aynı şeyi söyler miyim ben acaba? Şimdi Allah'tan şikayetçi olmam ama nefes altından bir şeyler mırıldanıyorum.
Yine de söylemeliyim, yağmur Allah'ın yeryüzüne indirdiği bir berekettir kardeşim. Çarşı yolunu tutacağım diye yağmurdan neden korkayım ben? Çiftçiye yağmur, yolcuya hem de çarşı yolcusuna bile kurak derler ya. Yağmur çiftçiye yarayacaksa bana ne düşer ki? Günümüzdeki teknoloji o kadar ilerlemiş ki yarın öbür gün kaç milimetre yağmur yağacağı bile bize internetten iletiliyor. iPhone'u eline alırsın, bir iki tuşa bastın mı hemen ekranda hava durumunu görebilirsin. Ne güzel değil mi? yirmi birinci yüzyılın insanı hava durumunu anında hesaplayabilir. Ama mevsimleri kontrol edemez. Bir gün bunu da başaracağım diyebilir ama bugün bildiğimiz teknoloji uzmanı insan mevsimleri kontrol bir yana ürettiği pisliklerle mevsimleri bile değiştirmekteymiş efendim. Anlamıyorum onu tam ama benim bildiğim mevsimleri kontrol eden, bunları yaratmış olan Tanrı'dır. Doğada Tanrı'nın parmak izleri var kardeşim. Şimdi yalnız doğada değil, tüm evrende Tanrı'nın parmak izleri görülebilir. Tanrı her şeyi yaratırken şöyle buyurdu. Gök kubbede gündüzü geceden ayıracak, yeryüzünü aydınlatacak ışıklar olsun. Belirtileri, mevsimleri, günleri, yılları göstersin. Böyle dedi ve öyle oldu. Kardeşim, yaratıcımız mevsimleri, günleri ve yılları belirlediği gibi bunları tümüyle kontrol eden kendisidir. Başka hiç kimse bunu yapamaz. Aynı zamanda bunları ruhsal dünyaya işaret eden belirtiler olarak önümüze serdi. Bunu biliyor musunuz? Fiziksel bir dünyada yaşıyoruz ama biz aynı zamanda ruhsal yaratıklarız. Yağmur çiftçinin dört gözle beklediği bereket olabilir ama Tanrı aynı zamanda ruhsal bereketten de söz eder. İlk insan yani Adem günah işleyince tüm insanlık Tanrı'nın ruhsal bereketinden yoksun kaldı. Ancak Rab sevgi Tanrısı olduğu için ruhsal bereketini insanlar üzerine dökmeye karar verdi. Peygamberler aracılığıyla bunu yapacağını önceden duyurdu. Susamış toprağı sulayacak, kurumuş toprakta dereler akıtacağım, Çocuklarının üzerine ruhumu dökecek, soyunu kutsayacağım diye söz verdi. Şimdi soydan söz ediyor. Ancak her insanı kutsayacağım demiyor Tanrı, soydan söz ediyor. İsa Mesih'e iman etmiş olanlar üzerine ruhunu dökeceğini söylüyor. Adem günah işlediği zaman Tanrı, Adem ile Havva'yı aldatmış olan şeytana bu soydan söz etmişti. Ona demişti, seninle kadını, onun soyuyla senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Onun soyu senin başını ezecek, sen de onun topuğuna saldıracaksın. Bunu şeytana söylüyor. Burada iki soydan söz edilir. İsa Mesih'in soyu ve şeytanın soyu. Bereket İsa'nın soyu olan Mesih imanlıları üzerine yağacaktır. Tanrı'nın asıl bereket yağmuru işte budur kardeşim. Her insan bu bereket yağmurundan yararlanabilmek için sadece ve sadece İsa'ya iman edip onun soyuna ait olmalıdır. Yani Tanrı'nın çocuğu olmalıdır. Sana bugün bu fırsat verilmektedir kardeşim. Her kim ona iman ederse utandırılmayacaktır.